Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Brawl Stars oynayacağız. Ya zaten de oynamıştık zaten, niye bu kadar abartıyorsam. Neyse hemen şöyle görev, son görevimiz olan bu. Bölümü tamamla robot işgali. Bunu bitirmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada yeni eve çıkarttım. Daha az önce çıktı vallahi. Ondan dolayı birazcık abi şöyle. Gel. Teşekkür ederim. Ona vurmayın, ona vurmayın ya. Neyse bot geliyor abi, bot. Bot ne abi? Boss geliyor, ne botu? Abi bana vursa ölürüm bu arada. Anında ölürüm. O yüzden biraz canım da olsun. Gel. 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 Ne? Hayır yanlış. Oha! Ne yaptı öldüm lan ben? Bu arada duvarın arkasında. Hadi son, tamam güzel, mükemmel. Hayır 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 hayır. Ben öldür onu, öldür onu. Muz kasayı vurma, ben öldür. Mükemmelsin. Çok güzelsin. Abi şaka mısın ya? Yeni bir tur giriyoruz. Evet. Robotlara karşı. Neredesiniz? Hmm, dostum ne haber? Şu çılgın modda bir bitirsek artık mükemmel olacak ama. Oyun istemiyor bizim bu modu bitirmemizi. Ya bitiremezsiniz abi, imkansız diyor ya. Baksana abi bak, ben bunu iki haftadır uğraşıyorum bu modu. Ne iki hafta oğlum, iki hafta. Biraz abartmış olabilirim. İki hafta önce çünkü bu mod yoktu. Hayır hayır hayır. Hayır hayır, vurma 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 bana. Bana vurma, bana vurma. Mükemmelsin. Şuraya attım bir tane. Ona vur, ona vur helal. Bize vurma, ona vur. Daha mantıklı. Ee, Hayır ya. Gel buraya bak. Bizim yanımıza gel. Bizim yanımıza gel. Oraya gitme. Gel gel gel. Biz buradayız. Biz buradayız. Oraya hiç karışma. Karışma oraya. Karışma. <gasps> Edgar. Edgar ne? Amber. Kanka. Bizim kasa gidiyor. Edgar kardeşimiz yanında kül olmuş. Maşallah. Artık şunu kazanalım lütfen. Yani ne olur kazanalım. Kazanmak istiyorum. Emrediyorum. Supercell diyor ki puh. Geçemezsin böyle abi. İmkansız. İmkansız diyor ya. İmkansız. Oha. Niye hareket etmiyorsunuz lan? Hareket edin lan. Evin en sevdiğim özelliği biliyor musun? Ne biliyor musun? Bunların üstünden geçebiliyor. Şöyle kardeşim. Şu robotlarla bir hızlı dolabilse yani. Abi lan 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 ne yapıyorsunuz? Büyük robot gelmesin abi. Biz daha bunlarla başa çıkamıyoruz. Abi ya. Vallahi çok zor oğlum bu mod. Çılgın oğlum, o kadar zor ki. Abi düzgün kişiler gelsin bak. Yakından dövüş almayın. Tamam mı? Yakından dövüş alırsanız robotun içine girmek zorunda kalıyorsunuz abi. İstemiyorum ben böyle, istemiyorum ya. Vallahi sinir oluyorum abi. Sonunda be sonunda. Pam sen raftan daha güzel vuruyorsun. Helal olsun sana. Oha ne kadar hızlısın lan sen. Bana niye vurdun? Benim nasıl suçum var? Vuralım. Abi internetim var bak. İnternetim var. Neden daha fazla internet uyarısı veriyorsun ki abi? Ya saçmalık. Saçmalık. Bunlar işe yaramıyor değil mi? Öl.
Dalın. Vallahi oğlum sinirlendirdiniz ya. Oğlum çekin çekin robotu oradan çekin. Ulan Allah bin belanızı. Ya abi <laughs> ne kadar zor bir mod bu. Bir dakika lan, benim şarjım kaç? Yeter diye düşünüyorum ya benim şarj. Mesela işte ben çılgın oldum, sonra tamamlarım abi çünkü son bir maçta abi Colt'la oynayalım. Ne haber? Onlar bu, bu kasa ellerini bile süremezler, merak etmeyin. Hayır hayır, ellerini sürecekler, ellerini sürdüler, ellerini sürdüler. Sürememişler, tamam mükemmel. Ee, hurrada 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 la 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 la. Hop fake. Bu taraftan bambaşka. Öldürün. Vurun. Yarısı gitti bile. Yarısı gitti derken o anlamda değil. Şimdi kasaya Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber olmuş. Ya ölme, ölme, öldüm ben. Bittik biz. Abi ne güzel, ne güzel. Of Allah'ım of. Tek hesaplaşmaya giriyoruz. Şu eve kardeşliğimizi bir on seviye yapalım ya. Lan hoş. Bu arada olduğunu biliyorum. Bu kaçamazsın. Koy bakalım şunu. Nereye götür? Nereye gideceksiniz? Ben de sizi takip edeceğim. Nereye? Pekala. Emredersiniz efendim. Siz gidin onu patlatın.
Oraya gidemezsin kanka. Dur şunu da alayım da. Olmaz. Ne haber? Bence mükemmel değil. Evet, iki seviye rütbesini iki yapmış yaptık. Abi ayıp ayıp, internetim var benim. Vallahi ayıp ya. Bak buna biri vurmuş. Bak bulmuş. Gel Mike. Haber? Bir tane daha atalım şuraya. Aha. Abi ne? Eyvah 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 eyvah. Şey içki almış. İçki derken yani ben onu içki diyorum abi. Aldık. Arkadaşlar e, yarın, bu arada şöyle baştan söyleyeyim, yarın e, saat on birde, tabii sabah on birde, öğlen on birde pardon, e, Nimo T V'de canlı yayındayız. Yine I S O C G R diye aratabilirsiniz. Zaten on birde Nimo T V'de canlı yayındayız abi. Gelirsiniz. Aa ya. Neyse. Yandı bitti, kül oldu. Hemen şuradan uğurlu kodumuzu yazalım. Zaten ben de yazık da. Yeniden yazalım. Arkadaşlar kod Aurum. Gerçekten çalışıyor bu arada. Aurum. Yani yazdık. Bir şey çıkacağını zaten sanmıyorum. Neden? Çünkü benim kadar, benim hesap kadar şanssız bir hesap görmediniz. Bu niye geldi? Brock'a geldi. iki yüz tane de şey geldi. Mükemmel. Bak bunu bekliyorum zaten.
Tek tek hesaplaşmamıza bir girelim. Pil gücü on beşmiş. Ne dedim ben? Biraz sesini açalım ya.
Mama, mommy.
Arkadaşlar biraz sesim şey çünkü akşam çekiyorum.
I can't
Ne? Tamam arkadaşlar. Burada biraz noobluk yaptım. Ama belirteyim. Tamam, kabul ediyorum. Noob'um, noob'um. Orada biraz bayağı yaptım. Hem de bayağı noobluk yaptım orada.
Time for a field trip.
Yakından kardeşim sen kaç vuruyorsun? Yakından bir bakayım ben. Aha. Rosa. Zeynep! Yardırma! Gel bak Zeynep! Zeynep ne haber? Zeynep ne haber?
I gave you life, but really, you gave me
At topu abi. Aha. Uy. Hı hı. Şey.
Don't make me go there. Be better, please. One flea in the place to be.
Evet.
I am your forever friend. Oh my, oh my!
Abi hayır. Heh.
Ah, be better, please.
Nereye gittiniz la? Ha. Bul var lan burada. Bul abi, özür dilerim abi. Bul abi. Seni bulacağım oğlum. Gel lan buraya Bul abi. Sen uzun, uzun zaman oldu be.
In this family.
İnternetim var. İnternetim var.
Waste of resources.
Neredesin? Aha. Bunu olmasın diye.
Bu. Kanka. Ne haber?
One flea in the place to be. You're grounded.
Kendini feda ettiğin için teşekkürler bu.
Doing it for the children.
Ben size dürüst olayım arkadaşlar. Ben bu haritayı hiç sevmedim. Ama enerji içeceği olması güzel. Bir tane de gizem modu girelim. Bakalım hangi dışarıdakiler varmış. Şey bir de aha. Gel. Kardeşim o şeye basman hiçbir anlam fayda etmedi. Ya ve kış ya. Sen zaten bıktım kal senden. Vallahi hayır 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 onu öldürme ya. Bunlar benim bebeklerim. Bebeklerim onlar benim. Seni gidi Carl. Carl. Bittin oğlum sen. Ulan. Ulan Carl. Buradan gittin değil mi lan? Bir şey değil mi? Buradan hiçbir şey yapamaz. Lan hoş.
Sorry, but you deserve that.
Öldürme. Öldürme beni. Ama biz arkadaş olmuştuk. Doğru ya. Ben vurdum değil mi en son?
Mommy needs to find a host.
Ulan ya. Hiç popüler karakterler bende yok. Gizem modundan devam ediyoruz arkadaşlar.
Forever friend.
Hello. <laughs> Neredesin? Ne haber? Ne? What? Hiçbir şey anlamadım bu işten. Ben mi öldürdüm abi? O mu öldürdü? Şeye de bakamadım. Allah Allah. Abicim şu tavuk Rico'ya. <laughs> Çok gülüyorum ya. Bir dakika bir dakika, onun şeyi nasıl? Bir de gagası yanında ya. Bak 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 şimdi. Ha, civcivler. Bakın bakın. Civciv atıyor. <laughs> Yine bir taktik daha. Kolaydı. Hadi artık doğuyun lan. Neden doğmuyorsunuz? Teşekkür ederim. Seni de bunu öldürmek istiyorum. Grom'la hiç oynamadım abi ben ya. Onu da biraz şeyini yükseltelim. Onu da biraz rütbesini yükseltelim. Lan.
Aa, eve var. <laughs> Allah kahretsin. Mükemmel. Hayır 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 özür dilerim özür dilerim özür dilerim. Oo, yendim. Ben de aldım. Ben de öldürdüm. Ben de öldürdüm. Evet, ben de öldürdüm. Mükemmel. Mükemmel. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Sevdiyseniz aşağıdan abone olup like atıp abone olup like atıp abone olup like atıp bildirimleri açmayı, abone olup like atıp abone olup like atıp her şeyi yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bu eve, eve bir evine gitsin. Görüşmek üzere. Bay bay. Çık çık.